Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan bilgi dolu bir yenilik. Kalkınma Kütüphanesi. Birlikte üretme kültürünü geliştiren, yerel potansiyelleri ortaya çıkaran ve destekleyen, Türkiye'nin her karışında yer alan yirmi altı Kalkınma Ajansı'nın bugüne kadar hazırladığı yayınlar artık online bir kütüphanede yer alıyor. Bölgesel plan ve programlar, sektör analiz raporları, fizibilite raporları, etki analizleri gibi kalkınma ajansları tarafından hazırlanan ekonomik ve sosyal kalkınmaya yönelik birçok yayın tek bir internet adresinde kullanıma açıldı. Bu yayınlar özel sektör yatırımcılarına yol gösterici, merkezi ve yerel düzeyde kamunun politika yapma sürecini destekleyici, araştırmacılar için başvuru kaynağı niteliğinde olup ülkemizin kalkınması için çalışan herkese açıktır. Kalkınma Kütüphanesi kullanıcı dostu. Üye olmak için kayıt ol butonuna tıklamak yeterli. Google ve Facebook hesaplarınızla giriş yapabilirsiniz. Arama motorunda kelime, kategori, sektör ve il bazında aramalar yapıp istediğiniz dokümana ulaşabilirsiniz. Belge ve dokümanları isterseniz indirebilir ya da indirmeden çevrim içi inceleyebilirsiniz. Kendi favori doküman listenizi oluşturup istediğiniz zamanda ulaşabilirsiniz. Binlerce nitelikli yayınla bilginize bilgi katan Kalkınma Kütüphanesi bir tık uzağınızda sizi bekliyor.